Merhabalar hanımlar. Bugün mis gibi tava ekmeği yapacağız. Çok az bir malzemeyle güzel bir menü çıkaracağız. iki su bardağı esmer un, üç su bardağı normal pakette satılan beyaz un. Bunları karıştıracağız. İçerisine bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekeri koyacağız. Üzerine bir miktar su ekleyeceğiz. beş dakika kadar bekleyin. Yoğurun ve bu kıvam olursa yeterli olur. Üzerini streç filmle kapatacağız. kırk kırk beş dakika kadar dinlendireceğiz hamurumuzu. Hamurumuz mayalandıktan sonra mandalina büyüklüğü kadar alıp bu şekilde güzelce açıp ve kızgın yağımızı alalım. Bu şekilde kızartalım. Ben bir de içine böyle peynir koyarak yaptım. Böyle de çok lezzetli oluyor. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.